Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama tek bir blokta. Yani bu nasıl oluyor? Şimdi ben her böyle bir nasıl desem bir tecrübe kazandığımda, yani ne deniyor ona? Başarım kazandığımda bu yarım chunk, yani yarım chunk değil, yarım blok atlayacak bu böyle. Hemen şöyle göstereyim abi. E'ye bastım, bu yarım chunk, yarım blok ilerledi şöyle. Gördüğünüz gibi hemen şimdi şöyle bir odun kırayım. Odun bulmak ve bize ödül veriyor aralarda şöyle gördüğünüz gibi. Birazcık daha chunk atladık. Hemen şöyle birazcık daha odun kıralım. Taş devrine geçelim. Daha böyle daha fazla şeyler versin. Daha fazla başarım falan versin. Şu sandığı çok merak ediyorum ne var. Şimdi galiba iki başarım falan var oraya, aynen. Hı. Tamam abi, şimdi hemen şöyle bir crafting table açamıyorum, tamam. Şimdi şöyle bir şunu ayarlamamışım. 2 dakika hemen ayarlayıp geliyorum. Tamamdır. Bu arada bu sürüm sadece şeyde olduğu için, nasıl desem, 1.11'de olduğu için şey yani o yüzden şey ayarlayamadım. Ağacı tekrar dikim. Diğer sürümleri ayarlayamadım 1.18'e falan. Yani yoktu daha bu mod şeyi gelmemiş. O yüzden neyse problem değil. Aa, vurdum yanlışlıkla. Neyse hemen bir taş devrine geçelim abi biz. Hop, tamamdır. Şimdi crafting table yapmış mıydım ben? Yapmıştım. Şuradan hemen şöyle bir kazma yapayım ben. Bu arada bir chunk daha atladık. Sandığa ulaştık mı? Son bir tane var. Hemen şu taş devrine geçelim. Aa, gelmedi. Tamam. Tamam, tamamdır abi. Şimdi ben bir taş devrine geçeyim. Şu sandığa bir ulaşalım hemen biz. Şöyle bir taş devrine geçtik. Sandığa ulaşalım. Ulaştık. Ne var? Yemek var. Güzel. Ben daha iyi bir şey bekliyordum bu arada. Ben iyi bir şey bekliyordum. Biraz çöp geldi ama neyse tamam, problem değil. Hemen. Aa, buraya blok koyamıyor muyuz? Koyamıyoruz. Tamam. Ben birazcık şöyle gideyim, bir maden falan yapayım birazcık böyle. Buradaki taşların hepsini kırdım abi. Ben şey yapacağım. Bir dakika, şunları da kırayım. Tamamdır. Şöyle. Tamam, ben gidip bunları şimdi fırın yapacağım abi. Aa, 5 tane ağaç gelmiş. Hemen şuraya birini şuraya dikeyim. Öbürünü şuraya dikeyim. Öbürünü de şu sandığa alayım ben. Başka bir yere koyacağım. Buraya diktik. Öbürünü de şuraya dikelim. Neyse boş ver, onu sonra yaparız. Şimdi abi ben hemen şöyle bir fırın yapıp şu yemekleri ben bir pişireyim. Şöyle bir pişirelim yemekleri. Onu nereye koyayım? Crafting table'ın yanına koyayım şöyle. Tamam, bu büyümeyebilir bu arada bu ağaç. Şunlar yüzünden. Neyse abi. Şöyle bir şunu da pişireyim bari elimde kalmışken. Şunu pişireyim, tamam. Ben gidip birazcık maden yapacağım. O değil de ben bir şey fark ettim. Yukarıda adalar var lan biz. Ah, adam ol. Yukarıda adalar var bu arada. Orada bir şeyler olabilir o adalarda. Neyse şu yemeği alayım ben.
Bu arada şöyle yavaş yavaş yolu yapıyorum şöyle aşağı doğru. Böyle bir geniş bir alan olsun da rahatça inip çıkalım abi. Hemen şöyle. Bu arada kendime Night Vision vereceğim ben. F ve Night Vision. Böyle oluyor muydu? Olmuyor, olmuyor çünkü bu sürümde galiba tabla seçme yok aynen. O yüzden yapamıyoruz abi. Neyse tamam, ben sonra tam komutunu bulup onu şey yaparım. Veririm kendime. Şöyle bir merdiven yapmaya devam edelim biz. Bu arada hiç şey yok bu arada, bir dakika. Başka ne başarım yapabiliriz? Şuradan bakalım. Mod seçenekleri değil ha, başarılar. Ekmek pişir, tarım zamanı gerektirir. Neyi? Saldırı zamanı. Kılıç yapmak için tahta ve çubukları kullan. Tamam, yapayım. Yapalım. Kolayları seçmeye çalışıyorum ilk başlarda. Ondan sonra böyle yavaş yavaş zorlaştırırız abi şeyleri. Tamam, bir şeyi daha atladık. Şimdi bakalım daha neler var başarılar. Tamam. Deri topla. Deri topla, toplayalım hemen. Hemen toplayayım. Hop tamam, bir çank daha ilerledik. Şimdi şu sandığa son bir tane kaldı sanırım. Aynen, son bir tane kaldı. Şimdi bakayım. Başarılar başka ne var abi? Tarım zamanı. Tamam, yapayım yapayım tamam. Valla şeyimiz bitti ama neyse, önemli değil. Şimdi bir çank daha ilerledik. Şu chest'e bakayım ne var. Niye böyle çöp şeyler <laughs> çıkıyor chest'lerden? Ben bayağı iyi şeyler bekliyorum da yani altın parçası falan çıkıyor. Böyle hiç gereksiz şeyler çıkıyor. Neyse. Hemen şunu nereye koyayım abi? Şuraya koyayım, bunu da alayım. Şuraya koyayım bak. Buraya mesela boş şeyleri koyacağım ben. Yani ihtiyacım olacak ama şu an ihtiyacım olmayan şeyleri koyacağım. Şöyle. Şöyle. Tamam, sonra düzeltiriz zaten şunu halim. Ne olur ne olmaz. Şimdi ben birazcık da maden yapmak istiyorum. Böyle demir falan bulmak istiyorum ilk bölümden. Zaten az bir şey maden yapıp direkt bir şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. İlk bölüm yani bu kadar olsun. Ne diyeyim. Gitmiyor aşağı. Bu arada benim bildiğim böyle birkaç tane YouTube'da izlemiştim. Tam böyle buranın aşağısında böyle yağmur yağıyor. Bir dakika. Yağmur durduruyorum çünkü FPS'i düşürüyor. Weather. Clear. Tamam. FPS'i düşürüyor. Bu arada ya seed böyle boktan bir seed ya da böyle bu map'in özelliği yani böyle mesela şöyle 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 şeyler var. Neyse abi biz ya şunu da alayım var. Bunu alabiliyor muyuz? Alıyoruz, tamam. Bir şey koyuluyor mu? Yok, hala bir şey koyulmuyor. Neyse tamam. Biz de aşağı inelim, şöyle devam edelim abi. Abi şu maden yapmak istiyorum ya. Bu arada sanırım aşağımızda bir yerde maden var. Hemen şöyle yanımızda bir yerde su sesi de geliyor abi.
Abi direkt önümüzde diyecektim ki geldik galiba. Yo, buraya az önce geldiğimiz aynen. Lan döndük dolaştık buradan geldik böyle kazdık kazdık kazdık. Aynı yere geri geldik ama. Valla sanırım tam altımızda ya. Ben şöyle bir kazmak istiyorum altımı. Sıçmayalım ama böyle yavaşça kazalım, tamam. Bu arada Night Vision yaptım şimdi, internetten baktım tam koduna. Yaptım. Tamam şimdi şöyle ananı bacını korktum. Demir var bu arada orada. Burada da şey var. Şimdi kazma falan kırılıyor. Ben gideyim şu taş aletleri falan geçeyim mi? Ondan sonra geleyim çünkü sıçacağız gibi gözüküyor böyle gidersek. Hem kazmam da kırılıyor. Bu götürmez bizi. Tahta kılıç zaten hiç götürmez. Hani onu en baştan umudu kestim ondan. Aa bu ağaç çıkmış abi. Tamam güzel. Şimdi şunu ben şuraya koyayım şunları. Birazcık çubuk yapayım şöyle. Hepsiyle yapacağım. Zaten daha yeni hemen çıktı ağaç şurada. Şöyle yapayım ben. Tamam. Bir tane kazma. Bir tane balta. Bir tane çapa yapayım. Bir tane de kürek yapayım abi. Klasik. Tamamdır abi. İnelim bir aşağı biz yavaştan şöyle. Şöyle inelim abi. Tamam. Şimdi şöyle bir bakalım şöyle bir etrafa neler neler var. Çok ses gelmiyor, o yüzden atlayacağım. Derken Creeper patlasın mı abi? Suyun içinde patlayınca bir şey olmuyor zaten. Tamam güzel. Burada şey var, güzel, tamam. Nice. Şimdi şu suyu kapatmak istiyorum ben. Kapat abi. Aa kapatamıyorum. Şöyle yapayım o zaman. Tamam. Ben şurada kömürleri de kazayım ben. Kömürleri de kazamıyorum bunları. Tamam şu demirleri kazayım. Tamamdır abi. Şimdi ben gideyim bunları pişireceğim. Kömür çıkması bayağı iyi oldu bu arada. Çünkü hem şeyimiz yok böyle tahtamız falan yok yani az var. Hem de böyle şey kömür iyi oldu yani dediğim gibi. Şimdi burada başka bir şey yok sanırım. Yani bildiğim kadarıyla yok, o yüzden ben şimdi bir yukarı çıkacağım. Nereden gelmiştim ben? Ben nereden gelmiştim abi? Bu arada burayı ışıklandırmam lazım. Üstünde şey yok mu? Yok, tamam. Yukarı çıkalım bir odun falan toplayalım birazcık. Ondan sonra şeyi bitiririm ben. Ondan sonra buraya gelip ışıklandırayım. Ondan sonra videoyu bitirelim abi. Çok uzamasın yani bu ilk part. Yani ilk bölüm. Şu kömürler pişsin. Piştikten sonra şey gelecek sanırım. Donanım Ed'in şeyi gelecek galiba yani. Bildiğim kadarıyla. Donanım Ed'in şeyi gelecek. Başarımı gelecek. Pişmesini bekleyelim. Donanım Ed'in geldi, tamam. Şu chest'e yaklaştık mı bu arada? Nerede? Yok. Burada bir yerde bir tane daha chest vardı. Şu mu? Yok. Tamam yaklaşmamışız. Şunlarla ben bir ne yapacağım? İlk başta bir kalkan yapmak istiyorum abi ben şunlarla. Hemen şöyle bir şunları şöyle bir kalkan yapacağım çünkü kalkan lazım ananı.
Hemen şöyle bir yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle alayım, tamamdır abi. Geri kalanları şunlarla kazma yapacağım ben. Şu 4 taneyle kazma 4 tane, 3 taneyle kazma yapacağım. Baltaya gerek yok zaten. Baltanın zaten çoğu aynı vuruyor. Kalan demirleri ben saklayacağım. Zırh falan yapacağım. Belki ileride daha çok demir bulursak. Şu hayvanlar çok fazla ya. Fazlalık yapıyorlar bana. Ben bunları ya bir çiftlik yaparım ya da hepsini öldürürüm. Şuraya yaklaşalım, zaten şey yapacağım ben. Ne deniyor? Aa, sandık varmış orada. Suyun altında sandık varmış. Tamam abi, şimdi şu aşağı ineyim ben. Şu kömürlerin birazını alayım. Tamam, 8 tane yeterli orayı ışıklandırmak için. Tamam, az önce burada hayvan gibi bir topluluk vardı. Hepsini çökerttim az önce ama video kaydı almamış orayı. Neyse tamam, önemli değil. Şunları öldüreyim mi? Yok, bunlar için daha erken. Bunlar burada dursun ama bunlar siliniyor değil mi? Doğru doğru. Bunlar siliniyor. Şuraya ışıklandırayım ben şöyle. Şuraya şöyle. Buraya. Buraya. Şuraya. Ondan sonra şuraya. Şöyle. Ondan sonra şöyle. Ondan sonra şuraya koyayım. Tamam, böyle iyi abi. Bu arada kemiğimiz de var. Tamam, kemik tozu da yaptık abi. Tamam, iyi ya, iyi. İyi geliştik. Yani ilk bölüme göre bence iyiyiz şu anda. Bunlar durmadan yumurtluyor bu arada ya. Ben bunları öldürdüm. Aa lan tek yedi. As neyse. Bunları chest'e koyayım abi ben. Tamamdır abi, iyi böyle. İlk bölüme göre bence bayağı iyi gelişti. Neyse abi, daha çok böyle videolar istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın abi. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu niye böyle bir şey var anlamadım ama neyse abi. <sighs> Hoşçakalın, bay bay.